Aynı bağlamda Sinan Ateş de suikaste uğrayarak öldürüldü. Yazdığı yazıda Ümit Özdağ, PKK, Mossad ve CIA ile olan ilişkisini ortaya çıkarmakla tehdit etmişti ardından Sinan Ateş Ankara'nın bir caddesinde cuma namazı sonrası öldürülmüştü. Peki Sinan Ateş bugünlerde Özdağ'ın önünü açıp ona fırsat sağlamak, akrabaları ve geldiği soy olan İsrail ile birlikte Türkiye'nin kaderini belirlemek için Özdağ'ı finanse eden taraflarca mı öldürüldü? Nitekim şimdi sunacağımız gibi kendisi İsrailoğulları'nın Tatlar kabilesinde. Böylece kendi soylarından gelen Özdağ ve Öcalan sayesinde Türkiye'nin ve Türk halkının kaderini belirleyecek Amerika ve İsrail ordusu tek kurşun harcamadan ülkeyi teslim almış olacaklardı. Gelin öncelikle Sinan Ateş'in öldürülmesine yol açan tweetleriyle başlayalım. Kendisi Özdağ hakkında şöyle yazmıştı. Ümit Özdağ, Washington Orta Doğu Politikası Enstitüsü tarafından bu enstitü, Kürt sorunuyla ilgilenen bir kuruluş. 1997-1998 yılları arasında Türk dış politikasına ilişkin düzenlenen seminerlere katıldın mı? Sinan Ateş bu tweet'i 2020 yılında yazmıştı. Sinan Ateş'in suikastla öldürülmesi, bugünlerde Özdağ'ın dosyasını açmaması için gerçekleştirilmişti. Sinan Ateş ayrıca şöyle bir tweet atmıştı. Ümit Özdağ, bugünlerde Türkiye'de bir askeri darbenin şakşakçılığını yapan Türkiye'nin iç siyasetine müdahil olarak Batı ve Amerikan yanlısı muhalefetin desteklenmesini öneren Rand Corporation'la ne ilişkin var? Tabii Batı ve Amerikan yanlısı muhalefette Kılıçdaroğlu ve CHP'yi kastediyor. Ardından suikast temine Sinan Ateş'in hareketlerinin izlenmesi ve öldürülmesi teklifi yapıldı. Böylece suikast timi Sinan Ateş'in öldürülmesi için uygun zamanın cuma namazı sonrasında olması kararını aldı. Çünkü o samimi bir Müslümandı. Böylece cuma namazı çıkışı Sinan Ateş'i öldürdüler. Sinan Ateş samimi bir Müslüman ve gerçek bir Türk'tü. Bu olaydan en çok istifade eden Ümit Özdağ'ın önünün açılması ve Mossad'la olan ilişkisinin gizli kalması için bu suikast gerçekleştirilmiştir. Bu fotoğraf Ümit Özdağ'ın PKK ile olan ilişkisini ve nasıl onların hesabına çalıştığını gösteriyor. Bu fotoğrafta Ümit Özdağ ve İsrail istihbarat elemanlarını görüyoruz. Fotoğrafta İsrail istihbarat ajanlarını ve isimlerini görüyorsunuz. Örneğin Doktor Hilal Frisch daha sonra İsrail Savunma Bakanlığı'nda müdür olmuştu. Yine Profesör Efraim İmbar'ı görüyoruz. O da Mossad ajanlarından biridir. Yine Tom Newman gibi farklı isimleri de görüyoruz. Dikkatlice baktığımızda bu toplantının Jinsa ile yapıldığını görüyoruz. Jinsa, Amerikan Ulusal Güvenlik Yahudi İnstitüsü'nün kısaltmasıdır. Bu fotoğraf Ekim 2021'de çekilmiş. Yani Erdoğan göreve gelmeden önce. Tabii o dönemde şimdi izah edeceğimiz gibi Amerikan istihbaratı Rent Corporation adlı kuruluş aracılığıyla Asam adlı merkezi finanse ediyordu. Burada İsrail Savunma Bakanlığı Müdürü Hilal Firiş'i görüyoruz. Yine kendisi BESA yani Begin Sadat Stratejik Araştırmalar Merkezi adında İsrail istihbaratına bağlı başka bir İsrail Güvenlik Araştırma Merkezi kurmuş. Sponsor oldukları kişilerden biri de Özde. Burada Ümit Özdağ ve PKK arasında Washington'da gerçekleşen gizli görüşmeler bulunuyor. 24 Ağustos 1998 tarihli Amerikalı gazeteden yapılan alıntıda, Amerikalı Ulusal Güvenlik Yahudi Enstitüsü'nün finanse ettiği ve Washington Kürt Enstitüsü'nün yaptığı toplantıya bazı isimlerin davet edildiği söylenmiş. Nitekim toplantının CIA tarafından finanse edildiğini ve toplantının Ümit Özdağ, PKK, Amerikan istihbarat Ajanı Graham Fuller ve bazı katılımcılar arasında gerçekleştiğini görüyoruz. Yapılan bu toplantıda Ümit Özdağ, PKK'nın en sonunda Türk ordusuna galip geleceğini ve Türkiye'nin bölüneceğini söylüyor. Burada Ümit Özdağ'ın söylediklerini 1998 yılı öncesinden itibaren onların hesabına çalıştığını görüyorsunuz. Şimdi soru şu, 100 sene önce Cemal Paşa Türk milliyetçiliğiyle Osmanlı'yı yıktı. 100 sene sonra da torunu Hasan Cemal Türk düşmanı komünist Ermeni Partisi HDP'ye destek için ortaya çıktı. Ümit Özdağ'ın da Türk olmadan Türk milliyetçiliği yaptığını anlamak için 100 sene bekleyecek miyiz? Son olarak Sinan Ateş cinayetinin en büyük kazananı Ümit Özdağ'dır. Acaba Ümit Özdağ tarafından birileri Sinan Ateş'i öldürüp de Türk milliyetçiliği meydanını sadece ona bırakmış olabilir mi? Umarım mevzu anlaşılmıştır. Burada Osmanlı'yı yıkan Cemal Paşa'nın hatıratı var. Türk milliyetçiliği yapıyordu. Ama şimdi torunu Türkiye'yi bölmek isteyen düşmanlarıyla beraber. Lütfen şu hatıratı dinleyin. Bakın biz İslam ümmetiyiz. Haricindeki bütün sloganlar Türkiye ve İslam alemi için felakettir. Allah size Müslüman ismini verdi diyor. Size Türkler, Kürtler, Araplar vesaire ismini verdi demiyor. Allah bu ümmetiniz tek bir ümmettir diyor. Türk, Kürt, Arap vesaire çeşit çeşit ümmetler değil. Allah topluca Allah'ın ipine sarılın ve dağılmayın diyor. Bizler Allah'ın ipine sarılacağız. Ümit Özdağ'ın istediği gibi ırkçılığa falan değil. Tamam mı?